Kadar bir noktaya gelmişsiniz ama bu da pek istediğiniz noktada olmadığını söyleyebilirim. Neden derseniz şöyle ifade edeyim. Bugüne kadar tek başınıza gelebildiğiniz nokta bu. Bir de sır verip de paylaştığınız noktalarda yalnız kaldınız. Güvendiğiniz dağlara kar yağdığı için problem yaşıyorsunuz.
Evet. O güvensizliği yaşadım, yaşıyorum.
Evet. Hala devam ediyor ve biraz tehlike çanları veya tehlikeli anlar, tehlikeli zaman henüz daha bitmiş olarak da görünmüyor.
Ne gibi tehlike?
Sıkıntı olarak herhangi bir sözden, herhangi bir kişinin vereceği bir haberden veya bir şekilde noktada sıkıntı yaşanabilir. Çünkü problem görünüyor.
Evet. Problemler uzun süre bitmeyecek galiba.
Ona çok çok geniş bakmak lazım. Çünkü sizden sonra da aynı şekilde bakacağım. Eğer şey yaparsanız bana arar ulaşırsınız söylerim.
Uzun zamandır izliyorum, takip ediyorum sizi ama bir türlü ulaşamıyordum. Şimdi ulaştım bugün.
Evet, demek ki ulaşılıyormuş sabredince ve söylediklerim de doğruymuş, değil mi?
Evet. <laughs> Evet, doğru.
Evet.
Yani geleceğe ait hani bu çok uzun sürecek mi?
Geleceği unutmayın. Her şeyi Allah bilir. Ben sadece hissi olarak, ihtimal olarak olabilir denir. Bu da sizin eğer sıkıntıları aşabilirseniz ki aşarsınız ama tek başınıza aşabileceğiniz bir güçte değilsiniz. Bu sizin için zaman kaybı oluyor, sıkıntı oluyor. Çünkü son 1,5 yıldır ayaklarınızın üstünde durmak için gayret ediyor. Ama bir sendeliyor, bir düşüyor, bir kalkıyorsunuz, tekrar düşüyorsunuz. Bu da sağlıklı bir noktaya gelmediğinizi gösteriyor. Bir beklediğiniz gelişmeler olmadığı için de yalnız başınıza kaldığınızdan dolayı toparlanamıyorsunuz.
Evet.
Problem bu.
Doğru. Peki yalnız başıma toparlanamayacağım, hani kalkamayacağım. Yanımda olacak olan kişi ya da yardımını alabileceğim kişi kim olabilir?
Şu anki aşamada çevrenizde buna benzer 1, 2, 3 kişiden yardım almaya çalışmışsınız. Bunlar da pek sağlıklı bir yardımda bulunmamış. İki tanesi bayağı bir canınızı sıkmış. Bir tanesi yardım eder gibi olmuş ama daha sonra uzaklaşmış. Doğru mu?
Anlıyorum. Hmm. İşte, doğru.
Nasıl efendim?
Doğru.
Yani
Doğru. Doğru.
artı bu değişimlere gerçekten önem vermeniz lazım. Ailesel olarak da sizi düşünenler var yani. Sizin için güzel duyguları düşünen aile çevrenizde kişiler de var. Onu da söyleyeyim.
Evet, yani ev içinde yaşanan sıkıntıların nedenini ben merak ediyordum. Çok işte büyük sıkıntılar falan.
Bazı konular özeldir. Burada söylememi istemezsiniz herhalde.
Doğru.
İstiyorsanız söyleyeyim.
Yani biraz şöyle üstü kapalı.
Üstü kapalı olmaz mı? Madem söyleyin diyor, ben söyleyeyim. Bugün 29 Kasım ama siz Ekim'in özellikle 12'si ile Ekim'in 21'i arasında aile içerisinde küçük bir tartışmadan dolayı büyük bir sorunlar yaşandı. Geçtiğimiz ay bayrama doğru.
Hı hı.
Bayram dahilinde 12'si ile 21'i. Hatırlatayım, ayın 16'sı 17'si bayram haftasına giriyor. 17'si bayramın 3. günü, 18'i 4. günü ve bayramdan sonraki hafta ayın 21'i oluyor. Bu aile içerisinde ciddi bir şekilde küçücük bir konu çok büyüdü. Hatta gönül kırgınlığı dahilinde iki aile ayrıldı. Yani biraz kırgınlık dahilinde tavırlar alındı. Burada hoş olmayan sözler ve sıkıntılar söz konusu oldu. Ve o konuşma dahilinde geçmişe dönük birkaç yıl öncesinden, seneler önce yaşanan bir konular dahi gündeme geldi.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğru.
Kısık kısık konuşuyorsunuz. Biz sizi duymakta zorlanıyoruz ama biz bağırıyoruz, söylüyoruz.
Doğru doğru.
Evet. Daha açıklayayım mı efendim?
Yok, yeter.
Bazı özel konular da var çünkü onları da orada söylersem olmayacak. İsterseniz söyleyeyim.
Tamam.
Olur mu?
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. O dediğim gibi eğer merak ediyorsanız televizyonun numaramı alabilirsiniz ya da Gizemli Facebook'tan, Gizemli Kara Murat'tan numaramı alabilirsiniz. Burada internet sitelerim zaten. Rahatlıkla ulaşabilirsiniz bana.
Hı hı. Daha sonra ulaşırım.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ama tedbirli olun. O konular daha bitmemiş. Sıkıntı yaşatabilir, karşılaşabilirsiniz Sevgi Hanım. Problem büyük.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çünkü geçmişi de karıştırdıkları için canınız yanabilir, sorun yaşayabilirsiniz.
Evet.
Evet, hızlı bir şekilde yayınımız devam ediyor. Evet. Evet, aleyküm selam. Sezin Sülü Malatya'dan selam yollamışlar efendim bizlere. Güzel olan her zaman vardır. Derviş Bey yüsük çorbası yaptı mı? Derviş Bey yüsük çorbası yaptınız mı? Soruyorlar efendim. Facebook'tan da yazıyorlar, soruyorlar. Derviş Bey yüsük çorbası yaptı mı diye. Daha hamuru açmış, içine koyacaklarını mı ayarlamamışsın? Yapma ya. Beklese olur mu diyor, daha sonra yapabilsek. Bakalım, hayırlısı olsun. Evet, hızlı hızlı gidiyoruz. Bakalım, zaman süreci hepimiz için oldukça önemli. Bazen çok şeyler bekliyoruz ya. Hayattan, o beklediğimiz hayat içerisinde bir anda mutlu olmak istediğimiz, bir anda da mutlu olmak istediğimiz noktalarda yalnızlığımızı, sürecimizi yaşadığımız zaman neden diye sorgularız. İşte o düşündüğümüz anlar içerisinde kendimizi sıkıntıya ittiğimiz zaman üzüntüyü hep kendi dünyamızda görürüz. Alo.
Telefon. Alo.
Alo.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyorum?
Ben Zeki Aslan.
Evet Zeki Bey, doğum tarihiniz?
R de var. A, A, R.
Tamam.
A, R.
Evet, ben de diyordum aslanı silim de nasıl silim diye düşünüyordum. İyi oldu R'nin olması.
Hı. Evet.
Amcamın ismi Aslan'dır, kaybettiğimiz rahmetlinin. Ondan dolayı sağ olun.
Allah rahmet eylesin.
Bahane arıyordum nasıl silerim diye de iyi oldu R'nin olması. Çünkü onda R yoktu.
Evet.
Doğum tarihiniz?
01
Hı hı.
09 1963.
Anne adınız?
Elif.
Zeki Bey, bu kadar şanssız veya şanslı olup da şanssızlığı yaşamak güzel bir şey mi? O kadar şanslısınız ama şanssızlığı kullanamıyorsunuz. Sıkıntıları yaşayan sizsiniz. Elinize kazandığınızı sevdiklerinizle paylaşan sizsiniz ama değer görmeyen yine sizsiniz.
Doğrudur.
Çevrenizde son sözü kendi dünyanızda değerlendiren ve kendi fikirleriniz dahilinde ön plana çıkan da sizsiniz. Ama yenilikler dahilinde umduğunuz, düşündüğünüz bütün duygularınızı gerçekleştirmekte zorlanan siz oluyorsunuz. Oldukça bir mücadeleci tabiatınız var. Ama hayal kırıklığınızdan dolayı sıkıntınızın, özellikle beklediğinizin karşılığını alamadığınız görünüyor. Yani bu da sizin amacınızın, duygunuzun bütünüyle maddiyat dahilinde kayıplarınızın duygusal dahilinde kazanmak için çabaladığınızı ve birini tuttuğunuz zaman, sevdiğiniz zaman sonuna kadar yanında olan kişi olduğunuzu, aile olarak kanat gelen, kollarınızda kanat gelip savurunan, koruyan kişi olduğunuzu gösteriyor. Ama sıkıntıyı yaşayan yine sizsiniz. Hani derler ya, ağzınızda kuş tutsanız yaranamıyorsunuz.
Doğru söylüyorsun. Çok doğru.
Burada çıkanı söylüyorum. Bu sizsiniz. Ayrıca bütünüyle maddiyatınızı bir şekilde bir zaman zaman sevdikleriniz için, sevdiğiniz için harcamışsınız ama karşılığında boşluğa düşmüşsünüz. Değer görmek isterken de hayal kırıklığına da uğradığınızı söyleyebilirim.
Doğru söylüyorsun.
Baya bir sarsmış sizi, baya bir rahatsız etmiş diyebilirim. Bir moral bozukluğu, bir olumsuzluk süreci dahilinde de sıkıntıların verdiği olumsuzluklar tek başınıza kaldığınızı gösteriyor. Sizin çok sevdiğiniz kişilerin de biraz dokundurucu sözlerinden, laflarından oldukça rahatsız olduğunuzu, tavırlarınızı ve düşüncenizi de bu doğrultuda değişimlere yön verdiğinizi gösteriyor. Canınız çok sıkkın. Sizin moral bozukluğunuz son 4 aydır belirgin bir şekilde Ramazan ayından bu yana devam ettiğini gösteriyor.
Çok doğru.
Evet. Yalnız bir yoldan gelen bir misafiriniz olmuş.
Gerçekten.
3 kişi. Bunlardan biraz konuşmaları size dokunmuş ama söyleyememişsiniz. Yaş farkından, saygıdan, sevgiden dolayı bir de misafirliğinin verdiği bir hani gelene hoş söz söylemek gerekir, kırgın bir kalple yollamamak gerekir düşüncesiyle içinize atmışsınız siz.
Doğrudur.
Evet. Sormak istediğiniz ne varsa buyurun sorun.
Vallahi işte biliyorum. Bundan sonra ne yapmamız lazım?
Bundan sonra tamamıyla yapacağınız konu kendi dünyanızdaki yapmak istedikleriniz, düşündüklerinizin ön plana çıkması. Sizin hedefiniz bu yıl aslında çok şeylerin değişmesiydi. Çünkü 2013 yılı sizin aşama olarak başarılı olacağınız yıldı. Verimini verdi de siz biraz değerlendiremediniz, biraz boşluğa düştünüz, biraz sıkıntılar yaşadınız. İster istemez gelgitler ve problemlerle yüzleştiğinizi söyleyebilirim. Can sıkıntısından dolayı da geri planda kalmak da biraz moralinizi bozmuş sizin. Üzmüş yani. Ama siz bu aşamayı iyi değerlendirmeniz lazım. Gerek maddi gerekse manevi olarak çevredeki dostluklarınızı, desteklerinizi de kaybetmeden bir noktaya taşıyabilirseniz sizden iyisi yok. Onu da belirtmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ama çok güzel, mantıklı. Bugüne kadar zaten kendi mantığınızla kendinizi ifade etmiş, ispat etmiş kişisiniz. Ama hep yalnız kalmışsınız. Hep yalnız. Düşünceleriniz güzel, fikirleriniz güzel. Ama o fikirleri destekleyecek kişiler he demişler, doğru demişler, yanındayım demişler. Ama sonra bir bakmışsınız kimse yok.
Doğrudur.
Evet. Kendinize iyi bakın Zeki Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Rica ederim, sağ olun. Evet, bu arada gelen mesajlar dahilinde hemen Gülten Öge 0909 1940, anne ismi Safiye. Evet. Kendi dünyanızda bir düşünceniz var. Bugünkü tarihimiz itibariyle baktığımız zaman Ama ne var ki o düşünceniz içerisinde zamanın verdiği konularda bazen hiçbir şeyle ilgilenmiyor gibisiniz. Ama ilgilendiğiniz, kafanızı yorduğunuz o kadar çok şeyler var ki aslında siz kendi aşamanız dahilinde çok şeyler düşünüyorsunuz. Bu düşünce içerisinde özellikle olması gereken noktalardan biri, hani sizin sağlığınız sizden çok sizi sevenler düşünüyor. Size sorarlarsa tabii ki siz ilgileniyorsunuz, bakıyorsunuz, iyiyim, kötüyüm ama akşam yattığınızda biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Buradaki aşamamız 11. aydayız. 12. ay, 1. ay, 2. ay, 3. ay. Bu dönem sizin bulunduğunuz muhit olarak, bölge olarak hani kışın, soğuğun olduğu bir dönem. Maalesef Gülten Hanım size de soğuk kış dönemi iyi gelmez. Niye gelmez? Siz kendinizi sıcak tutmanız lazım. Dışarı çıktığınız zaman böbrek ağrısı, sırt ağrısı ve kendinize dikkat etmediğiniz için üşütme dahi yaşayabilirsiniz. Bu da rahatsızlığınız, önceden kalan bir rahatsızlığınız varsa yaşınız itibariyle haliyle 1940'lısınız. Bu da tetikleyebilir, rahatsızlık verebilir. Bu konuda dikkat edin lütfen. Tabii ki bu kendi yapacağınız şeyler. Kendi sağlığınızda zaten bir kişi her zaman söylenir. Kendisinin doktorudur. Herkes kendi sağlığından sorumludur. Kendisinin doktorudur. Tabii ki onu herkesin bir evladı vardır, eşi vardır, sevdikleri vardır. Onlar da rahatsız oldukları zaman eğer kendisi ilgilenmiyorsa seven insanlar da yakından ilgilenirler. O apayrı bir konumdur. Sizden zaten yeterince herkes ilgileniyor. Ya ilginin şımarıklığını yaşıyorsunuz ya da daha çok ilgi bekliyorsunuz. Bunun başka bir açıklaması yok. Ya ilgi daha çok bekliyorsunuz. Bakın tekrar ediyorum. İlgi bekliyorsunuz. Ya da ilgi aldığınız için bir daha ilgi bekliyorsunuz. Hani ilgiye ilgi deriz ya, bazen şöyle duyarız. Araba satıldığı zaman veya bir şekilde ev satıldığı zaman iki sıra veya full artı full. Burada da ilgi artı ilgi. Full artı full. Yani ilgi istiyorsunuz. İlgiyi aldığınız için daha çok ilgi istiyorsunuz. Çünkü yaşınızın verdiği bir olgunluk var, güzellik var ama siz kendinizi ihmal ediyorsunuz. Bunu ya bilerek, ama sorsak tabii ki bilerek yapmadınız. Herkes söyleyecek, siz de söyleyeceksiniz. Ama o zaman biz diyor ki madem bilerek yapmıyorsun, bilerek ilgilen kendinle. Eğer böyle giderse biraz sıkıntı görünüyor. Daha fazla da bir şey dememe gerek yok. Zaten söyleyeceğimizi önceden de söylemiştik diyoruz. Hemen diğer gelen mesajlar. Telefon almayacağım arkadaşlar. Mesajlar çok, en azından sırayla onları da aradan çıkartayım ondan sonra. Harun Çetinkaya.
Evet. 13.02.1963. Anne ismi Gülten. Evlilik tarihleri 14 Şubat 2008. Aslında gidişat olarak Harun Bey, ne kadar sıkıntı, problem yaşamış da olsanız yine hamdolsun, şükürler olsun ayaklarınızın üstünde durabiliyorsunuz. Bugünkü tarihimiz olarak baktığımız zaman aslında 29'a 11. Şöyle geçmiş her zaman baz almamız lazım. Nasıl bir baz alacağız? Geçmiş bugünkü 29'u diye baktığımız zaman tarihsel olarak buradaysak buradaki değerlere bakmamız yeterli olacaktır. Yükseldik mi, düşükten miyiz? Bu oldukça kritik noktalardadır. Ama bu da kendi içinizdeki vermiş olduğunuz kararlardan aslında Harun ve Filiz'in isim karakterleri gerçekten sevgi olarak, bir kalp olarak, sevgi bütünlüğü olarak birbirini tamamlıyor. Sevgide kusur yok. Zaten önceden de belirttiğim gibi maddiyat sorunu var. Maddiyat. Bu maddiyat ortadan kalkmış olsa, şöyle Harun Bey, Filiz Hanım, kafanızı şöyle düşünün. Maddiyat sorununuz yok. Evet, maddiyat sorununuz yok. Her şey sıfır. Sevginizin üstüne neler yaparsınız? Neler biçimlendirirsiniz, neler şekillendirirsiniz? Demek ki her şeye, sevgiye dahi gölgeyi düşüren, kasvet yaratan, sıkıntı yaratan, problem yaratan maddi sıkıntılar. Çözülür mü? Önemli sorumuz bu. 2013'ün 11. ayın 29'u olarak baktığımız zaman şimdiki tarihimiz, geçmişte gelen sorunlar, borçlar, borç olarak bakalım. Burada bir borç hanemiz var. Evet, bizim program bu arada muhasebeye döndü. <laughs> Evet, borç hanemiz var. Ama bu hangi tarihimizden olsun? 2011 yılından. Ve 2012 yılından da bir borç hanemiz var. 2013'te de var. Burada 2013 olsun. Dikkat ederseniz 2011 yılında da borçlar vardı. Ama ne yaptı? Borçlar biter. Sadece borçlar tarih değiştirir. Bakın bunu unutmayın. Borçlar tarih değiştirir. Kişi 2011 yılındaki borcunu öderken 2012'de yeni borçlar açar. Burayı öderken bir yandan rahatlarken bir yandan yeni bir borçlar açar 2013 tarihinde. Bu 2014'te de aynısı olacaktır. Yani yeni bir borç hanesi açılırken şimdi düşünün, şöyle geçmişe bakın Harun Bey, Filiz Hanım.
Kaç yılın öncesi borcu kaldı? Borç olarak bakarsak nedir? Şöyle bakalım, 2005'te var mı? 2006'da var mı? 2007, 2008 çünkü yok, bitmiştir. Sizin yaşadığınız şu 2011, 2012, 2011 bile bitmiştir. 2012, 2013'leri yaşanıyordur. Yani bunlar geçiyorsa bunların rahatlığını yaşayın, relax olun, sakin olun. Bu sonra geçecek. Ama biraz sakin olurken de nerede ne çözüm bulunur, nerede ne iş bulunur? Filiz Hanım bu konuda maalesef eksi. Buraya eksiği veriyoruz. Muhasebe şeyi olduk ya, programımız muhasebe veriyoruz. Eksi. Peki buradaki eksinin amacı nedir? Çalışma statüsünde ya kendine düşen görevi yapmıyor ya da yapmak istemiyor. Yapmıyorla yapmak istemiyor arasında fark vardır. Yapmıyor, iş geliyor, uğraşmıyor ya da iş gelmiyordur. Ya da yapmak istemiyor deyince de iş gelse de uğraşmak istemiyor. Yapmıyoru araştırmadığından, yapmak istemiyor da istemediğindendir. Bunun aşaması budur, sözler budur. O da kendiniz bilirsiniz. Çalışırsanız kendinize yani. Buradaki hanenin kapanması size bağlı. Harun Bey'e geldiğimiz zaman gerçekten bir çaba, gerçekten bir oluşum, bir gayret var. Çünkü hanenin nereden nereye geldiği boyutu önemli. Eğer bir boyutta ciddi bir şekilde büyük bir cevher olarak bir değişim yaşandıysa veya eski halinden daha kötü duruma geldiyse işte sorumlu kişi burada, Harun Bey. Nasıl sorumlu bir kişi? Eğer eski halinden daha kötü geldiyse ev durumu bütün yükü kendi çektiği için ve sorumluluk bir evin reisi olarak, evin babası olarak, evin kocası olarak, evin eşi olarak sorumluluk Harun Bey'de. Neden? Yerine göre hani derler ya, babalar günah keçisidir veya bazı konularda en son babalar duyar. Filmde var, böyle bir dizi de var zaten. Harun Bey burada demek ki o zaman geçmişten bu noktaya, güzel bir noktaya gelindiyse daha da güzel bir noktaya gelineceğinin de habercisidir. Ama bir yerde aksaklıklar var. Peki bunu şöyle düşünelim. Bisikleti herkes bisiklet kullanmıştır. Bisiklet kullananlar vardır. Bazıları bilmeyenler de var. Bisiklette zincir vardır ve dişliler vardır. Arkadan gelen zincir dişliye girer ve dişlide eğer bir tane boşluk olursa görevini yapmaz. Dişli o zaman ne yapar? Zinciri takılmadığı için zinciri atar, boşa düşer ve dönmez. Burada da eğer bir aksaklık varsa, herkes görevini yapmıyorsa sıkıntıyı bir kişi değil herkes çeker. Ama mutluluk olduğu zaman, rahatlık, refah olduğu zaman da hepsi mutlu olur. Buradaki konumu zaten çok iyi anladığınızı biliyorum. Bu muhasebe konusunu buradan geçtik. Şu anki genel durumumuza baktığımız zaman, bakın yine söylüyorum.
12. ayın 17, 12. ayın 7'si dahilinde bazı değişimler olabilme imkanı sizin elinizde. Şu an gidişatı görüyorsunuz yapacağınız gayretlerle. 14 yani 2014 değerlendirirseniz 2014-15 yılları, yeni yıllar sizin olabilir bakış açınız dahilinde diyorum. Evet, telefon alabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra Malatya'dan Abuzer Sezin Sülü'ye bakacağım mesajı var. Aynı şekilde devam edeceğiz. Evet, telefonlar almayalım şimdi. Ben burada bu arada mesajlar dahilinde bir kısa ara verelim. Kısa aradan sonra yayınımız devam etsin. Bizden ayrılmayın diyoruz her şeyden önce.